Herkese merhaba, ben Akıllı Ticaret ekibinden Nazire. Bugün sizlerle birlikte Rich Snippets konusu üzerine konuşacağız. Rich Snippets, arama motorlarının sonuçlarında öne çıkmak için yapılandırılmış verilerdir. Google arama sonuçlarında genel olarak başlık etiketi, meta açıklaması ve URL olmak üzere 3 veri görüntülenebilmektedir. Rich Snippets ise değerlendirmeler, yorumlar, yıldızlı puanlamalar, yazar ve ürün bilgileri, video işaretlemeleri gibi verilerle zenginleştirilebilmektedir. Rich Snippets birçok marka ve web sitesi tarafından kullanılmakta olup popülerliği gün geçtikçe artmaktadır. Web sitelerine yapılandırılmış veriler ekleyerek Rich Snippets oluşturmak mümkündür. Yapılandırılmış verileri tanımlamak gerekirse arama motorlarının anlamasını kolaylaştıracak şekilde yazılmış kod parçası olduğunu söyleyebiliriz. Daha detaylı bilgi için Big Data videomuza bakabilirsiniz. Orada yapılandırılmış verileri daha detaylı olarak açıklamıştım. Kullanılabilecek snippet seçimleri nelerdir sorusunu soruyorsanız cevabı oldukça çeşitlidir aslında. Yazarlar, kişiler, müzik, video, etiketler, organizasyonlar, değerlendirmeler, yorumlar, ürün fiyat bilgisi gibi birçok veri snippets olarak seçilebilmektedir. Rich Snippets oluşturmak için yardıma ihtiyacınız varsa Akıllı Ticaret ekibi olarak her zaman hazırız. Örneğin konuyu merak eden kullanıcılar için video her zaman dikkat çekicidir. Eğer sitenizde video içerikleri mevcutsa sitenizi daha ön plana çıkartmak için videoları snippets olarak kullanabilirsiniz. Rich Snippets özellikleri web sitelerinin arama sonuçlarında ön plana çıkmanıza yardımcı olur. Siteniz hangi amaçla kurulmuş olursa olsun ön plana çıkmak her işletme için gereklidir. Sitenize internet kullanıcılarının tıklamasını istiyorsanız bu amaçla yapılandırmayı öncelikli tutmalısınız. Kullanıcıların zamanına ve parasına değeceğini düşündüren bilgileri henüz tıklamadan sunabilmek kritik bir öneme sahiptir. Derecelendirmeler, incelemeler, fiyat ve ürün bulunabilirliği gibi bilgiler ekleyerek Rich Snippets oluşturmak mümkündür. Böylelikle arama sonuçlarında diğer web sitelerin önüne geçmeniz de mümkün hale gelir. Çünkü ön plana çıkan siteler aynı zamanda daha yüksek tıklama oranına ve marka bilinirliğine de sahip olur. Google gibi arama motorları Rich Snippet'lar aracılığıyla sitenizin amacını daha iyi anlatabilmektedir. Çünkü internette içerik sayısı gün geçtikçe artmaktadır ve bu da sitenizin tıklanma sayısının düşmesine neden olabilir. Arama motorlarının amacınızı iyi anlaması demek, uygun aramalarla sitenizin eşleşmesi demektir. Bu sayede tıklama oranlarında artış yakalayabilirsiniz. Tıklama sayısı arttıkça uzun vadede sitenizin sıralamasında artış olacaktır. Rich Snippets, Siri ve Google Asistan gibi sesli arama yapılan sitelerde en iyi sonucu elde etmenizi sağlamaktadır. Sesli aramaları optimize etmek için Rich Snippets'a, bunun için de yapılandırılmış verilere ihtiyacınız vardır. Siteniz için gerekli olan yapılandırılmış veriler hakkında yardım istiyorsanız Akıllı Ticaret ekibi olarak yardımcı olmaya hazırız. Rich Snippets kullanımı, arama motorlarındaki süreçleri ve anahtar kelime kullanımını içeren bir süreci kapsar. Dolayısıyla SEO süreçlerinde de etkili bir parçadır.
Rich Snippet kullanmak, kullanıcıya içeriğin tümü hakkında kısa ifadelerle bilgi vererek sitenizin amacını kullanıcılara en iyi şekilde sunmaktır. Rich Snippets kullanımını doğru yapan web siteleri uzun dönemde SEO optimizasyonlarındaki başarısını da arttıracaktır. Rich Snippets'lar internet kullanıcılarının siteye tıklamadan önce gireceği site hakkında daha iyi bilgi almasını sağlamaktadır. Böylelikle sitenin trafiği de artmış olur. Bu açıdan değerlendirildiğinde site yöneticilerinin amacına yönelik uygun snippet seçimi oldukça büyük bir önem taşımaktadır. Örneğin otelinin tanıtımını etkin bir şekilde yapmak isteyen bir web sitesi düşünün. Eğer arama sonuçlarında kullanıcı yorumlarını, değerlendirmeleri ya da fiyat karşılaştırmalarını snippet olarak eklediyse diğer otellere göre ön planda olacaktır. Otel arayan bir kullanıcı için yorumlar ve değerlendirmeler büyük oranda belirleyicidir. Sonuç olarak hedefe yönelik bir hedef kitlesinin sitenizi ziyaret etmesi için Rich Snippet oldukça büyük bir öneme sahiptir. Web sitelerinin amacına ve hedef kitlesine yönelik olarak verilerini çeşitlendirmesi gerekmektedir. İster yemek tarifi paylaşan bir site olsun, isterse de e-ticaret işleriyle ilgilenen bir site olsun. Bütün siteler için amacına uygun snippet seçimi oldukça önemlidir. Örneğin yemek tarifleri paylaşan bir web sitesi video paylaşımlarını snippet olarak kullanırsa ve bunu kullanıcı yorumları ve görsellerle de desteklerse tıklama oranında büyük ölçüde artış olacaktır. Başka bir örnek verelim. E-ticaret siteleri ürün fiyat performansı, ürün özellikleri ve yorumlar gibi konuları snippet olarak seçerse daha dikkat çekici olacaktır. Her site öne çıkmak istediği özellikleriyle Rich Snippets dünyasına adım atmalıdır. E-ticaretle ilgili daha fazla bilgilendirici içerik için web sitemize veya sosyal medya sayfalarımıza göz atabilirsiniz. Takipte kalın.